Süper yiyecek kapınızda. Isırgan otu tohumları. Yöresel yabani otlar arasında en popüler şifalı bitkilerden biri de ısırgandır. Yapraklarından tohumlarına ve köklerine kadar hemen her şeyden yararlanılabilir. Isırgan otunun en bilinen kullanım alanı, kan temizlemedir ve bu nedenle birçok detoks ve detoks çayı karışımında önemli bir içerik olarak bulunur. İdrar söktürücü etkisi sayesinde ısırgan otu çayı idrar yollarında problem yaşıyorsanız da içilebilir. Halk hekimliğinde ısırgan otu aynı zamanda dolaşım ve sindirim bozuklukları, saç dökülmesi, egzama ve romatizma tedavisinde de kullanılmaktadır. Ancak ısırgan otunun yalnızca şifalı bir bitki olarak değil aynı zamanda yabani bir sebze olarak da sunabileceği çok şey vardır. İlkbaharda bitkinin genç sürgünlerinin tamamını ve daha sonra yıl içinde bitkinin üstteki kısmını veya yapraklarını toplayıp ıspanak yerine ve çorbalarda kullanabilir veya işleyerek pesto haline getirebilirsiniz. Artık yaz sonlarında ısırgan otunun görünümü çok sayıda tohumla karakterize edilir. Bol miktarda protein, sağlıklı yağ asitleri, E vitamini ve demir, magnezyum ve silisik asit gibi mineraller içerirler ve her zaman güçlendirici ve canlandırıcı bir tonik olarak kabul edilirler. Taze veya kurutulmuş tohumları salatalara ve müslülere lezzetli ve son derece sağlıklı bir katkı olarak veya çorbaları ve her türlü sebze yemeklerini rafine etmek için kullanabilirsiniz. Ayrıca smoothie'lere karıştırılabilir, ev yapımı enerji barlarında kullanılabilir ve protein açısından zengin bir toz haline getirilebilir. Kasım ortasına kadar bulunabilen tohumlar süper besin olarak daha uygundur. Bunları yeşilken veya kahverengi olduklarında hasat edebilirsiniz. Olgun, kahverengi tohumların tadı biraz daha lezzetli, yeşil tohumların tadı ise daha taze. Tohumları doğrudan bitkiden demetler halinde kesmek en iyisidir. Bitkinin yakıcı etkilerinden korunmak için eldivenle çalışabilirsiniz. Tohumları yaklaşık iki hafta boyunca oda sıcaklığında gölgeli bir yere koyun. Daha sonra bir kavanoza dökün, kapatın ve karanlık bir yerde saklayın. Kurutulmuş tohumlar olduğu gibi yenebilir, kavrulabilir veya havanda toz haline getirilerek tüketilebilir. Kavrulduklarında daha çıtır ve hatta daha lezzetli bir tada sahip olurlar. Dikkat! Tohumlarda ayrıca acı veren tüyler bulunur ve boğazda kaşıntıya neden olabilir. Isırgan otu tohumlarını taze olarak tüketmek istiyorsanız parmaklarınızın arasında hafifçe ezmeniz en doğrusudur. Yanan tüyler bu şekilde kırılır. Tohumları kurutursanız, onları artık yanma etkisi olmayan bir toz haline getirebilirsiniz.